Gelin birlikte Türkiye Domino's'tan aldıklarımız İngiltere, Almanya, Amerika ve İtalya'da ne kadar eder bir deneyelim.
İstinye Domino's'a geldik. Ben bir tane orta margarita, kola bir sufle alacağım.
Yemeğimizi bu manzara eşliğinde yiyip içeceğiz.
Toplamda 79 birim ödedik.
Almanya Domino's'ta fiyatlar nasılmış? Hadi inceleyelim.
Kann ich bestellen?
Ja.
Ich hätte gern eine Medium Margarita.
Bunların toplamı 11 euro 72 cent tuttu.
İtalya'da fiyatların nasıl olduğuna bakalım. Milano'da Domino's'a geldik. 11 euro 25 cent.
İngiltere'den herkese merhaba. Burada lava kek yok, bunun yerine cookie söyleyeceğiz. İçeceğimizi söylüyoruz. Aldığımız ürünler 13 pound 47 p.
Amerika'daki Domino's fiyatlara bakalım. One regular pizza, one lava cake and Coke.
Bir tane kola ve bir porsiyonda 3 tane sufle gelir.
Hadi bismillah. Ve kola. Toplam 19 dolar.
Gelin birlikte Türkiye Burger King'den aldıklarımız Amerika, Almanya, Finlandiya ve İngiltere'de ne kadar eder bir deneyelim.
Florya'ya geldik. Merhaba. Ben bir tane Whopper, altılı soğan halkası bir de altılı nugget alacağım. Toplamda 71 birim ödedik.
New York'taki Burger King fiyatlara bakalım. How you doing? Number one with cheese. You got Dr. Pepper. You get onion rings, small, piece chicken nuggets. Toplam 16 dolar tuttu.
Helsinki Finlandiya'dan hepinize merhaba. Gelin birlikte Burger King'e gidelim. Moi sanko Whopper ateria ja sipulurenkaat nugget. Molemmat 9 kappale. Kiitos. 16 euro 75 cent tuttu. Afiyet olsun.
İngiltere'den herkese merhabalar. Just regular. I'll have six nuggets and six onion rings. That's it, thank you. Aldıklarımız burada 13 pound 67 p tuttu.
Almanya'da Burger King fiyatları ne kadarmış? Hadi inceleyelim. Yedik içtik. Bunların toplamı 13,97 euro tuttu.
Gelin birlikte Türkiye KFC'den aldıklarımız Amerika, Fransa, Almanya ve İngiltere'de ne kadar eder bir deneyelim.
Merhaba, ben bir tane zinger menü alacağım. 3 tane but, 6 tane de kanat istiyorum. Düz hesap 140 birim ödedik.
Fransa'dan merhaba.
Bonjour, alors je vais prendre un menu colonel en XL avec frites coca. Et on va Oui, et plus encore trois wings s'il vous plaît.
Trois wings en plus? Et trois wings supplémentaires avec ça?
Toplamda 12.90 ödedik.
Bakalım Almanya'da KFC fiyatları ne kadar?
Burgerimizi, parça tavuğumuzu söyleyelim. Kredi kartıyla hemen kiosktan ödedikten sonra fişimizi alıp bekliyoruz.
Bunların toplamı 18 euro ve 57 cent tuttu.
Bakalım Amerika'daki KFC fiyatları ne kadar? Can I get a spicy chicken sandwich combo, six piece barbecue wings, three piece drumsticks. Toplam 23 dolar ve 38 kuruş.
İngiltere KFC'den herkese merhabalar. I'll have a zinger menu with a Coke. I'll have a six chicken wings, three drumstick. 12 pound 15 cent tuttu.
Gelin birlikte Türkiye McDonald's'tan aldıklarımız Amerika, İngiltere ve Almanya'da ne kadar eder bir deneyelim.
Merhaba. Bir tane Big Mac menü, bir tane cookie alacağım. Bir de altılı McNugget alayım.
Toplamda 71 birim ödedik.
İngiltere'den herkese merhaba. Can I make an order, please? Bu aldıklarımızın hepsi burada 10 pound tuttu. Bakalım Amerika'da ne kadar tutacak.
Bakalım Amerika'daki Big Mac McDonald's menüsü ne kadar? Yaklaşık 18 dolar tuttu.
Almanya'da McDonald's fiyatları ne kadarmış? Hadi inceleyelim. 7 kişilik doyduk. Toplamda 13 euro 27 sent ödedim.